İskender Tatar Berrin'i ofiste tehdit ediyor. Sen bana sakin ol diyorsun.
Plan senin planın Enver. 5 yıldır uğraşıyorsun. Bir tane mafya bozuntusu çocuk yüzünden bütün planı çöpe mi atacaksın?
Ben niye ailemi arkamda bıraktım? Onlar benim acımı yaşarken ben kendi çocuğumu ve karıma hasret yaşıyorum. Niye?
Onlara bir şey olmasına müsaade eder miyim sanıyorsun? Evet, İskender sınırı aştı ama tekrar olmayacak. Bunun garantisi benim. Sen şimdi İskender'e müdahale edersen her şey boşa gider. Sen boşuna ölmüş olursun, ailen boşu boşuna acı çekmiş olur.
İşim yüzünden ailem tehlikeye girmesin diye ben bu bedeli ödedim Gürkan.
İskender kim Ömer? Çekerim kulağına, olur biter. Ömer üstünden yürüttüğün strateji işlemeye başladı. Ömer'in içlerinden biri olması artık an meselesi.
Beni düşündüren de bu. Berrin'i asıl Ömer'den nasıl koruyacağım onu düşünüyorum.
Biraz abartmıyor musun? Tamam, biraz yakınlaşmışlar. Ben de gördüm. Ama Berrin idealist bir kızdır. Ömer'in hukuk dışına kaydığını görürse kendini çekecektir.
Ömer İskender'le çalışmaya zorlayan benim. Bu yüzden birçok kişinin canı yanacak. Kadere bak. Bunlardan biri de benim kızım.
Bu işe iyice uyuz olmaya başladım ben. Ömer gideli kaç saat oldu?
Enişte, bu gece Ömer'in geleceği yok. Hadi dükkanı kapatıp eve gidelim.
Caner. Oğlum bir kahve daha yap bana. Bu gece uyku yok bize.
Meraktan ölmezsen kahveden öleceksin. Bu kaçıncı içiyorsun, yeter.
Ben de Hüseyin Usta'ya şiştim. Ömer Murat'la gitti diyoruz, ona bile takmıyor. Hayır, hangi kafada anlamıyorum ki ben.
Usta haklı İdris. Adamı tek başına yolladık. Burada boş boş konuşuyoruz.
Hoş geldin reis. Her şey yolunda mı?
Hadi beyler. Toparlanın, kapatıyoruz.
Reis sıkıntı nedir?
Vallahi reis meraktan çatlak ellerim daha çatlayacak.
Selamün aleyküm. Hayırdır? Erkencisiniz. Ömer mi kovalıyor yoksa sizi? Ha? Yalnız mı kalmak istiyormuş?
Murat. Çek git. Hıncımızı senden çıkarmayalım.
Ne o Ömer? Kafa kafaya vermiş kaptanlarınla ne konuşuyorsun? Ha? Hemen işe mi başladın yoksa? Yeni düzenimi anlatıyorsun.
Ne düzeni lan? Ne diyor bu kerkenes?
Ben dedim ama. Ömer dedim işine sadık adamdır dedim. İskender Bey çok doğru bir seçim yaptı dedim.
Reis, ne konuşturuyorsun şunu?
Hakikaten Ömer ya. Ne konuşturuyorsun beni? Sen anlatsana. İskender Bey'in emrine girdim desene. Bundan sonra kaçak işlerini onun adına ben yöneteceğim desene.
Ulan Allah'ıma kitabıma bu sefer ağa dolar denize atarım seni.
Ömer, İskender Bey'in her yerde gözü kulağı var. Sözünden çıktığını duyarsa...
Hamza, bırak Murat'ı. Dedikleri doğru. İskender Tatar'la anlaştım.
Ne diyorsun reis? Ne anlaşması?
Basbayağı anlaştım. Büyütülecek bir şey yok.
Şakası bile hoş değil.
Sen benim bu konularda şaka yaptığımı gördün mü Hamza?
O zaman niye bana gelip ben çakallarla savaşacağım, yanımda mısın dedin?
Öyle olması gerekiyordu.
Şimdi ne değişti Ömer? Ben aynı ben. Çakallar aynı çakal. Liman aynı, mahalle aynı. Ne değişti?
Şartlar öyle gerektirdi. Artık İskender Tatar'ın namı hesabına çalışıyorum. Bizimle çalışmak isteyen varsa gelsin. Çalışmak istemeyene zorlama yok.
Ho! Öyle bir şey yok. Çalışmak istemeyen varsa defolup gider. Kim buraya teknesini bağlamak istiyorsa bu tezgaha elini sokacak.
Reis, sen demedin mi bizden olanlar kaçağa çıkmayacak diye? Şimdi sen bizi zorla kaçağa mı göndereceksin?
Kaçağa çıkmak istemiyorsan zorlama yok İdris. Başını belaya sokmak istemiyorsan tekneni alır gidersin.
Senin suratına tükürürdüm de sen şimdi ondan da anlamazsın. Cevdet, Nihat, bize burada yer yok artık. Gidiyoruz.
Sıkma canını Ömer'im. Sen, ben, Ali Ekber. Döndürürüz bu dümeni be.
Uyumadın mı sen hala Güler Sultan?
Seni uzun süredir bu kadar keyifli görmedim. Neye borçluyuz bu durumu?
Aa, anlatmadın mı baba? Sen de falsolarımızı anlatıyorsun Güler Sultan'a.
Karar veremedim evladım. İyi bir şey mi yaptın, kötü bir şey mi yaptın? Karar vereyim, ona göre anlatacağım.
Artık bozuluyorum baba. Sen de oğlunu hiç takdir etmiyorsun.
Baban sağlamcıdır oğlum, bilmiyor musun? Anlat bakalım neler oldu?
Ömer Korkmaz'la anlaşıp yanıma aldım. Onun üzerinden bize güç gösterisi yapan Harbiye de cevabını vermiş oldu.
Ömer Harbi'yle işbirliği mi yapmış?
Artık oğlumuza çalışıyor.
O çocuk kimseye çalışmaz. Sen nasıl ikna ettin?
Gücümü gösterdim. İkna oldu.
Boyun eğdirdin. Herkes de bunu gördü, öyle mi? Öyleyse ilk fırsatta Ömer'i öldürecek ve ondan kurtulacaksın.
Anacığım, dur biraz keyfini sürelim.
Oğlum, keyif süreceksen başka türlü süreceksin. İşin keyfi olmaz. O adam senin düşmanın. Ha düşmanın yanında taşımışsın, ha Azrail.
Kızım kalkıp gidip çocuğuna baksana. Almışın eline bir oyuncak.
Tıkırtıdan uyanıyor Nuriye teyze. Buradan izliyorum. Uyanırsa gidiyorum içeri.
Elinize 3 kuruş para geçti ya. Saçıp savurun bakalım.
Sen daha bana iki parça elbiseyi çok gör. Tülay Ankastre mutfak sipariş etmiş. 2 güne gelip takacaklarmış.
Hep bunlar Ömer'in kabahati. Öyle parayı gıdım gıdım gün gün verecekti. Böyle kepçeyle dağıtınca olacağı bu işte. Ben gideceğim konuşacağım Ömer'le, olmaz mı böyle?
Gene kiminle ne konuşuyorsun ana?
Ömer'le konuşacağım, kimle konuşacağım?
Sizi almaya geldim. Hadi geç oldu. Kalkın gidiyoruz eve.
Hayırdır Hamza? Yüzün asık senin, niye? Ha tabii. Evime geldim yorgunum diyorsun. Misafirler oturdu gitmiyor diyeyse.
Estağfurullah Nuriye teyze. Sen misafir misin Allah aşkına? Başka şeye sıkkın benim canım.
E canın sıkkınsa niye eve geldin oğlum?
Nereye gideyim?
Ya denize gideceksin, efkarını dağıtacaksın. Ya yarene gideceksin, derdini paylaşacaksın.
Derdi başına yareni açtıysa nereye gidecek Nuriye teyze?
Aman, aman sen bir sus süslü Nihat. Yaren Cevdet mi ki onun başına dert açsın?
Ana habire beni gömüyorsun. Ömer'in yaptıklarını bir dinle hele. Hala bana Ömer mi diyeceksin?
Yüzünde güller açıyor kızım.
Nasıl mutlu olmayayım baba? Çok şükür Ali'm iyileşiyor.
Zor günler geçti artık. Ali ayağa kalksın. El ele verip eskisinden daha iyi olacağız.
İnşallah baba.
Hadi sen de çabuk ol. Yarına çok işim var ha.
Tamam.
Şu Ali hayırlısıyla bir taburcu olsa da yarın bizim kızın da çilesi bitse. Hoppa.
Ömer'im de gelmedi hala. İçimde bir sıkıntı var.
Boş yere kuruntu yapıp canını sıkma. Arkadaşlarıyladır.
Anayım ben Mustafa, anayım. Ömer'im geldiğinden beri başı beladan kurtulmadı. Şöyle çocuğumla doyasıya bir hasret gideremedim.
Unut artık olanları. Geçti gitti. Ben Ömer'le konuştum. Bundan sonra başını belaya sokmayacak. Bana bak. Didem de bizim kızımız. Ömer kadar onu da düşünmeliyiz. Ya Ali'ye demediğimizi bırakmadık. Kızcağız perişan oldu. Yani sen de kızın üstüne gide gide bir hal oldun.
Ne bileyim ben Mustafa, bende de kafamı kaldı. Ömer'im iyi ki geldi de neyin doğru neyin yanlış olduğunu anladık. Sen merak etme. Ben kızımın gönlünü almasını bilirim.